Bir insan kendisini başkasına kanıtlamaktan ziyade kendisini kendisine kanıtlamalı ve kendisini kendisine kanıtlayan insanın özgüvenini başka hiçbir insan yıkamaz. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok büyük bir başarımı paylaşmak istiyorum. Videonun başlığında da gördünüz zaten doksan gün boyunca NoFap Challenge'ını başaralı bayağı bir oldu aslında. Yani e, bugün olmadı, dün de değildi, yarın da değil. Yani birkaç gün sonra da değil. Bitti. Bayağı oldu biteli aslında. Ben bu doksan günün nasıl olduğunu, nasıl geçtiğini size böyle gün gün biraz bahsetmek istedim ama belli başlı sorular var aklınızda. Bunu da biliyorum. Şimdi en klasik gelen soru şu. Bu adam birazdan söyleyeceği şeyleri sadece şu hamleyi yaparak mı kazandı? Yani prensese veda etti ve bu birazdan bahsedeceği şeyleri mi kazandı? Çok saçma. Ben size adım adım, yani biraz daha fazla izleyin, dikkatinizi çeksin, ıvır zıvır diye sallamayacağım. İnternette yazıyorlar yok süper güç, yok örümcek adam oldum, yok Süpermen'e dönüştüm bilmem ne. Yani öyle şeyler değil muhabbet. Daha iyi. Yani o yüzden videonun sonuna kadar bir yere ayrılmayın. Peçetelerinizi sağa sola koyun, uzaklaştırın. Bütün sabunlar, el sabunları, değişik fantazilerinizde neler var, neler yok, aklınızdan <laughs> neler geçiyor sizi biliyorum. Onların hepsini bir kenara atın. Şimdi doksan gün boyunca NoFap yaptığım zaman gün gün neler oldu onların notunu aldım. Onlara bir hep beraber bakalım. Yorumlarda da artık ne kadar salladığımı düşündüğünüzü bana söyleyebilirsiniz. <laughs> İlk gün yirmi dört saat içerisinde olanlar. Mesela bugün dokuzda başladım, yarın dokuzda bu notları almıştım. Şöyle ki ilk gün her zaman en zor oluyor. Yani ne olursa olsun. Şöyle bir mentalite var. Birisi sana bir şeyi artık daha fazla yapamayacaksın dediği zaman bu daha böyle cezbedici bir hale geliyor nedense. Şimdi bana kimse yapacaksın, hadi bugün yapmak zorundasın ya da artık bugün yapmayacaksın demiyordu. Kafama göre takılıyordum. Ve bazen üç gün oluyordu, beş gün oluyordu, on gün oluyordu. Sıkıntı yoktu ama birisi bana şimdi böyle, yani meydan okudum ya kendime. Dedim yapmayacağım. Abi o beni bitirdi ya. Bak ilk gün o kadar zordu ki. Ki zaten bütün böyle alışkanlıkları bırakmaya çalışırken en zoru ilk yirmi dört saattir. O ilk yirmi dört saati aşarken bütün sıkıntılar başınıza geliyor yani. İlk gün ben dikkatimi başka bir şeylere dağıtmasaydım, başka şeylerle uğraşmasaydım çok büyük sıkıntılar yaşardım. Hani böyle sürekli ilk gün, ilk gün, ilk gün, birinci gün, birinci gün, birinci gün. Belki aylarca birinci gün olurdu. Ama hemen dikkatimi dağıtacak birkaç şey buldum. Mesela şu an arkada koşturan kedi sizin dikkatinizi dağıtmıyor ama ben şu an bayağı sıkıntı yaşıyorum. O yüzden onu da alıp geleceğim. Gel buraya.
Çok da gelmek istemedi, neyse. Peçeteyle oynuyor zaten. Birinci günde sıkıntı yaşayan insanların yapması gereken şey şu. Gidip abi dikkatinizi dağıtacaksınız aklınıza olay geldiği zaman. Soğuk duş bunun için ideal. Hani ya da aklınıza bu olay geldiği zaman yapabileceğiniz birçok başka aktiviteler, hobiler var. Ama ne olursa olsun kendinize kendinizi kanıtlamaya çalıştığınız bu meydan okumada e, ilk günü aştıktan sonra her şey bitmiyor. Daha büyük sıkıntılar sizlere bekliyor. Birinci ve üçüncü gün arası. Moral olarak bayağı düşüktüm ve bunun hani moralimin down olmasının, düşük olmasının sebebinin nofap olduğunu araştırdığımda öğrenmiştim. Çünkü bir hani e, sürekli yaptığım bir şey hayatıma bir baskı, bir sıkıştırma, bir kısıtlama koyuyorum. Böyle olduğu zaman olumsuz bir şekilde etkileniyorum. Moralimi de doğal olarak düşüren bir şey. Bu normalde dediğim gibi beş gün on gün hiç e, aklıma bile gelmemiş olsa moralim bu kadar düşük olmazdı ama yine ilk günden kalan mentaliteden dolayı moralim düşük ve bunun sebebini de nofap olduğunu daha sonrasında öğrenmiştim. Anlatılanlara göre özgüven düşüklüğünü mutlaka yaşıyorsunuz yani. Ben yaşadım. İstek, aniden istek patlamaları, bu da çok sık sık geldi. Dediğim gibi aynı birinci güne bağlı. Yapamazsın mentalitesinden dolayı yapasınız geliyor yani. Yani sırf o işlemi yapabilmek için beynimin ürettiği binlerce şey vardı. Tabii ki de hepsini ben bir şekilde ittirdim. Ya bu, e, bu arada şimdiden söyleyeyim, ilk denemem ve de hepsini doksan günü de hallettim diyemem. Yani birçoğumuzun olduğu gibi bir yola çıktığım zaman başarısız olup tekrardan geriye döndüm ve her geriye dönüşümde bir şey öğrenmediğim sürece, mesela beş günün sonunda geri döndüm ya, bir şey ders çıkartamadığım zaman üçüncü gün, ikinci günde bir daha. Hani geriye de adım attığım oldu. Ama üçüncü günün sonunda anksiyetemde bayağı bir düşme sezdim ben. Ee, bunun da sebebi herhalde kendimi kendime daha iyi bir şekilde kanıtlayabildiğim için ve üç gündür yapıyorum artık, hadi. Sırf beş on saniyelik, bir dakikalık, iki dakikalık bir şey için bütün üç günümü heba etmeyeyim, her şey, bütün ilerleme e, sıfıra dönmesin diye tuttum kendimi. Bu da işte hani kendime olan saygımın biraz daha artmasına sebep oldu. Anksiyetemin de doğal olarak düşmesine sebep oldu. Tabii bir de ekstra olarak ilk üç gün boyunca bu aklıma geldiği sürece başka işler yapmam üretkenliğimi de arttırdığı için yani yine kendime olan saygımın artmasına sebep oldu. Daha fazla video düzenliyordum, daha fazla video fikri aklıma geliyordu. Çünkü zamanımı daha kaliteli bir şekilde değerlendirebiliyordum ve kitap falan okumak çok daha iyi oluyordu benim için. Kendime daha kaliteli zaman ayırdım. Beynimdeki bulutlar, böyle beyin, brain fog deniyor onlara. E, düşünmemi engelleyen, aklımda böyle tilkilerin dönmesi falan, bunların hepsi gözle görülür. Gözle, nasıl gözle görülecek? Hissedilir şekilde azaldı, hatta kayboldu diyebilirim. Üçüncü ve yedinci gün arası aynı. Dördüncü ve beşinci günler özellikle üçüncü gün gibiydi. Ama her gün geçtiği zaman üçüncü günün aynısı olmasına rağmen bir tık daha kolayıydı. Hani mesela üçüncü günün zorluk seviyesi on olsun. Dördüncü günün zorluk seviyesi dokuz, işte, işte ne bileyim yedi buçuk, altı, öyle tıkır tıkır düştü ama günler birbirini çok anımsatıyordu.
Şunu fark ettim ben bu dönemde, not olarak almışım. İnsanlarla göz kontaktını çok daha iyi bir şekilde kurabilir bir hale geldim ki bu da benim aslında çok zorlandığım bir şey değildi ama benim için gayet olumlu bir sonuçtu. Ve mesela bir insan bana baktığı zaman sokakta yürürken ulan niye bakıyor bu tribinden çıkıp, çok öyle tripte olan birisi değilim de hani bir şey mi var acaba düşüncesinden çıkıp diyeyim, normal özgüveni yüksek hani yapabilecek bir hale gelmiştim. Yani hissedilir bir şekilde agresifliğim azalmıştı. O benim için güzel bir şey. Şöyle de bir olay gelişti. Kadınlar benim hayatımda hiçbir zaman tam olarak bir e, obje olarak değildi yani. E, objeleştirdiğimi hiç düşünmüyordum. Ama aslında inceden öyle bir şey varmış ki ben e, bu üçüncü ve yedinci gün arasında bunu fark ettim. Çünkü yavaş yavaş daha rahat bir şekilde davranmaya ve onları normal bir insan olarak, ki zaten öyleler de yani, ister istemez objeleştirmişiz. O durumdan çıktım. Düşündüğüm şeylerin kontrolü bana üçüncü ve yedinci gün arasında yavaş yavaş geçmeye başladı. Negatif düşüncelerim azalırken pozitif düşüncelerimin arttığını da not olarak almışım. yedinci ve on dördüncü gün. Bu benim için en önemli gün aralarından birisi çünkü uykularım çok daha kaliteli bir hale gelmişti. Ben uykuda çok sıkıntı çekiyorum. Ya çok derin uykuya dalıyorum ya da ne zaman böyle hani uykuya daldığımı bilmiyorum bile. Bir bakıyorum sabah olmuş ya da hiç uyuyamıyorum. iki üç saat yatakta dönüp dolaşıyorum. Hiç standardım yoktu. Yavaş yavaş e, bu yedinci ile on dördüncü günde uyku kalitemin arttığını fark ettim. Çevreme mutluluk ve pozitiflik saçmaya başladığımın ilk dönemleri bunlar. Yani yolda yürüyen insanlara bile sabah günaydın deyip mutluluk, pozitiflik saçabilen bir hale gelmiştim. Biliyorsunuz artık yeni e, sosyal çevremizde insanlar herkes kendi işine bakıyor. Bir kalabalık var, hiç kimse yalnız değil aslında ama kalabalığın içinde herkes yalnız. Bunun farkına varıp bunun üzerine gitmeye çalışmıştım. Üretmek ve öğrenmek için motivasyonum bayağı bir şekilde yükselmişti. Ve şunu da söyleyeyim, spor salonundaki bu ikinci ve dördüncü haftadaki idmanlarım bayağı bayağı sağlamdı. Ve hani antrenmandan sonra bir antrenman daha atacak kadar enerjim vardı. Ama vücudum diyor ki daha fazla yapma, hani yeter. Sakatlayacaksın beni, ama o enerji hala vardı, bayağı iyiydi. Alakasız olabilir belki ama insanlarla böyle hani daha iyi kontak kurmaya başladığım için empati yeteneğimin de geliştiğini fark ettim. Çünkü insanlar bana bir şey anlatır, bana, <laughs> bana bir şey anlatırken insanlar onların ne anlatmak istediğini ve bu söyledikleri kelimenin neden onların ağzından çıktığını daha iyi bir şekilde anlayabiliyordum ve kendimi onların yerine koyduğum zaman evet hani mantıklı diyebiliyordum. Sadece dinleyen bir kulak olmaktan çıkmıştım. Ki benim için güzel bir şey bu. on dördüncü gün ve yirmi sekizinci gün arasında arkadaşlar anksiyetemin bayağı bir azaldığını fark ettim. Artık hani Çünkü niye bu kadar geç fark ettim? Abi bir şeyin olmadığını hiç bir daha hani aklınıza gelene kadar hatırlamıyorsunuz. Anksiyetem mi vardı benim ya oldum çünkü notlarıma bakarken o dönem çok iyi hatırlıyorum. Anksiyetem yok denecek kadar azalmıştı o dönemlerde. Cildimin de neden böyle iyileştiğini, parladığını, ıvır zıvır olduğunu, <laughs> sağlıklı olduğunu araştırmaya başladım. Çünkü hani normal yaptığım kişisel bakımların dışında işte ne bileyim yastığıma dikkat etmem, yüzümü yıkamam vesaire dışında pek bir şey yapmıyordum. Aslında olay da tam olarak buymuş. O e, malum işlemi yaptığımız zaman kaybettiğimiz vitaminler, mineraller vesaire e, hem saçlara hem de ciltlere gitmesi gereken şeyler iken işte <laughs> hani dışarıya gittiği için e, daha fazla kaldığı zaman daha sağlıklı bir hale gelmişim. Bir de şunu söyleyeyim. Aile kanalıyız. Çok net olarak söyleyemeyeceğim de gece performansı anlayan anladı. Bayağı iyi oluyor. Yani eskiden kötü müydü? Değil. <laughs> Bilmiyorum, başkasına sormak lazım da. Eskisinden daha iyi bir hale geliyor. Ne zaman isterseniz, ne zaman kontrolü almak isterseniz kendi vücudunuzun kontrolü de sizin elinizde oluyor. Deneyin. yirmi sekiz ila elli altıncı gün arasında, yani birinci aydan ikinci ay arasında bu dönemde e, ara ara çöküşler yavaş yavaş hissetmeye başlamıştım. İnternette okuyordum hani flatline dönemi ne zaman gelecek diye. E, bana biraz daha geç geldi. Neden öyle oldu bilmiyorum. E, flatline dönemini şöyle kısaca açıklayayım. Açıklatacaksın mı bana? Bir, bir kelime edeceğim ya. Biraz saygı be. Yakaladım. Ne oluyor flatline dönemi? Hı? Şimdi biz önceden eksilerdeydik ya. Bitiktik yani. Hani hep olumsuz dönemdeydik. Süper güçlerimizi elde ettik ve süper güçlere böyle biz çıktık bir dönem işte. E, bu yirmi sekizinci güne elli altıncı güne gelene kadar oradaki ivmeyi gözle görülür bir şekilde hissettik. Ama süper güçler tam olması gerektiği, yani süper güç diyorum da normal insan olduğumuzun tekrar farkına vardığımız anda e, şöyle giden bir çizgi şöyle yükseldi. Böyle devam etmeye başladı ve normal insan olmak bizim süper güç zannettiğimiz şeyler bizim standardımız haline geldiği için flatline dönemi dedikleri aslında bir çöküş dönemi gibi gözükse de e, normal olması gereken normalleşme dönemi diyeyim ben. Burada hissediliyor ve bu da sanki olumsuz bir şeymiş gibi anlatılıyor. Kesinlikle öyle değil. Normal bir standart oluyor artık sizin için. Yani her gün cebinizde on lira varken birden bin lira olduğu zaman, işte yirmi lira, elli lira, yüz lira, beş yüz lira, bin lira olduğu zaman o her gün sizin için bir mutluluk artışı oluyor ama o on liradan her gün bin liraya çıktığınız zaman ve her gün bin lira aldığınız zaman artık hani çok da bir şey değil. bin liraya alışıyorsunuz yani. Anladın mı? O yüzden e, flatline dönemi korkmanız gereken bir şey değil. Artık normal bir insan olduğunuzun tam büyük bir kanıtı. Yani artık o süper güçler, müthiş göz kontakları, aşırı mutluluk, yüksek enerji vesaire sizin aslında normal ve kontrol etmeyi bileceğiniz bir hale geliyor. Siz de bunu flatline, olumsuz dönemmiş gibi okuyorsunuz. Aslında öyle değil. Yani Spider-Man e, ilk başta kullanamıyordu ya. Hani bir süper güç dediğimiz için oradan gideceğim. Spider-Man kullanamıyordu. Daha sonrasında nasıl kullanacağını öğrendi ve artık onun için bir örümcek ağı atmak alakasız. <laughs> Biz de örümcek ağı atıyoruz gerçi. Normal haline geldi.
elli altıncı gün ile doksanıncı gün arası arkadaşlar, malum şeyleri görmeyeli artık bayağı bir zaman geçmişti benim için ve aslında tamamen aklımdan çıkmıştı diyebilirim bu dönemlerde. Çünkü hayatımın başka yerlerine çok daha fazla zaman ayırabiliyor, çok daha iyi bir şekilde dikkat verebiliyor ve daha yüksek enerjiyle daha dinamik bir şekilde çalışar bir hale geldim. Ya ben açıkçası bu zamanlarda bu not almayıdır işte hani bunun videosunu yapacağım bak üç ay uğraşacağım kafasında bile değildim, unutmuştum ben çoktan, hani nofap mi yapıyorum? Aa, öyle bir şey vardı harbiden oluyordum ve e, artık normal bir hayata döndüğümün farkına bu zamanlarda varmaya ince ince başladım. Çünkü aklıma hiç gelmiyordu bile. Yani aklıma ne zaman gelmesini istiyorsam o zaman geliyordu. Bir kitap okurken ya da bilgisayarın başında bir işle uğraşırken zınk diye bir hamle artık yoktu. Zınk olmasını istiyorsam zınklattırıyordum. Ve hatta şöyle söyleyeyim, o bizim e, çok sevdiğimiz içerikler var ya, şu an öyle olmaması gerekiyor. Zaten öyle de olmuyor. Bu dönemde ben artık onları şu an görmek benim midemi bulandırır. Çünkü o kadar sahte, o kadar yapmacık ve o kadar alakasız ki. Yani iki insan orada bir şeyler yapıyor, belki daha fazla. Ne, yani ilgi alanlarınız ne onu bilmiyorum da. Sen burada geçmişsin abi, izliyorsun. Lan ne kadar garip ya, değil mi? Şöyle bir kontrol almaya başladım ben bu dönemler arasında. Sosyal medyada sürekli karşıma, ulan hani istemediğin şey dibinde bitermiş ya. Sürekli böyle işte uygunsuz resimler çıkıyor, fotoğraflar çıkıyor. Ne resmi? Bunlardan biraz sıkıntı yaşadım. Kontrolü biraz kaybettiriyorlardı. O yüzden sosyal medyada bir temizlik yaptım. Bu tarz içerikleri görebileceğim her şeyi engelledim. Takipten çıktım ki hani e, yılanı deliğinden çıkartmayın. Olay bu. Onun dışında arkadaşlar yani göz kontaktı önemli bir şey. Sosyal arkadaşlıklar, insanlarla iletişim içerisinde olabilmek ve iletişimi sürdürebilmek. Cildimde bir parlaklık, cildimde bir temizlik, sivilcelerde gözle görülür bir azalma. Canlı saçlar. Saçlarım şu an o kadar eskisi kadar canlı değil. E, boyattık. <laughs> Sonra geri bu renge döndük falan filan. Orayı çok karıştırmayalım. Güzel bir gece performansı. Ne olduğunu biliyorsunuz. Hiç bilmiyormuş gibi yapmayın. Daha sakin, daha özgüvenli, daha mutlu ve daha enerjili, daha neşeli bir insan haline gelmeme e, ilk başında söylediğim gibi bu videonun sadece şu işlemi yapmam sebep olmadı. Niye? Ben bu işlemi bıraktığım zaman geriye kalan boş zamanımı işte ben bunu yapmayayım, bunu yapmayayım, ne yapacağım diye düşünerek geçirmedim. O işlem aklıma geldiği zaman zamanımı daha kaliteli bir şekilde geçirmeye çalıştım. Daha üretken oldum. Mesela aklıma mı geldi? Hemen soğuk duşa girdim. Aklıma mı geldi? Hemen sosyalleştim. Aklıma mı geldi? Hemen kapıdan dışarıya çıktım. Ee, en azından e, o durumun olmaması <laughs> gereken yerler. Abi bu videoyu yapmak ne kadar zor ya. Lan niye küfür edemiyoruz? Başka insanların yanına gittim vesaire vesaire. Başkalarını aradım, akrabaları aradım, arkadaşlarımla sohbet ettim, görüştük, bir şeyler yaptık, oyun oynadık. Yani dikkatimi dağıttım ve bunu e, olumlu bir şekilde harcadım.
Dikkatimi olumlu bir yöne ittim. Ve en önemlisi özgüven konusunda çok yükselmenizin, özgüveninizin yükselmesinin sebebi arkadaşlar kendinizi kendinize kanıtlamış olmanız oluyor bu işlemin sonunda. Çünkü doksan gün boyunca bir şey yapmayacağım diyorsunuz, kendinize keskin bir çizgi çekiyorsunuz ve bu çizgiyi hiçbir zaman aşmıyorsunuz ve doksanıncı günü tamamladığınızda diyorsunuz ki kendinize, lan ben bunu yaptıysam her şeyi yaparım. Kendime sözüm geçiyorsa herkese sözüm geçer. En önemlisi de zaten bu. Bir insan kendisini başkasına kanıtlamaktan ziyade kendisini kendisine kanıtlamalı ve kendisini kendisine kanıtlayan insanın özgüvenini başka hiçbir insan yıkamaz. Bu doksan günü ve sonrasında gelen günleri kaliteli bir şekilde harcadığınız sürece zaten doğal olması gereken bütün her şey vücudunuzda oluyor. Neden doksan gün olduğunu sorarsanız da bilimsel olarak doksan gün boyunca bir alışkanlığı yapmamak demek o alışkanlığın tamamen vücudunuzdan atılması haline geliyor ve onun artık bir alışkanlık olmadığı anlamına geliyor. Ha, doksan gün bitti. Oo, hadi doksan güne bitirdik. Hadi artık devam edelim. Zıng zıng. Öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Zaten doksanıncı günün sonuna geldiğiniz zaman öyle bir şey olmadığının, hatta öyle bir şey olmasının hiç ihtiyacınız olmadığının farkına varacaksınız arkadaşlar. Benim doksan günüm böyleydi. Daha uzun olabilirdi bu video ama ben size sormak istiyorum. Soru olarak, yorum olarak aşağı atabilirsiniz. Ne bileyim, süper güçler dedikleri şeylerle ilgili ya da bu yolda işte karşınıza çıkabilecek sıkıntılarla ilgili ya da şu an bu yoldasınız ve bir sıkıntınız var. Merak ediyorsunuz, ne bu? Nasıl yapılıyor? Hiçbir şey yapılmadan yapılıyor desem yalan olur. Bu tip soruları aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok soru gelirse bir sonraki videoyu da soru cevap olarak bu konu üzerine yapabiliriz eğer isterseniz. İstemezseniz de sıkıntı yok. Ben yine böyle içerikler üretmeye devam ediyorum. Bir sonraki yüklediğim videoyu ve birçok daha sonra gelecek videoları da kaçırmamak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. <laughs> Ertem Şener kaçtı içime. Bir de bildirime basıyorsunuz ki bundan sonra gelecek olan soru cevap videosunu hemen izleyin, kaçırmayın arkadaşlar. Eğer videonun bu noktasına kadar geldiyseniz de sizden ne isteyeyim ya? Aramızda gizli olsun, yorumlarda kimseye bunun ne olduğunu söylemeyin soranlara. Şöyle yapalım, okey mi Durex mi? Bunu da yorum olarak tercihinizi atın ama ne olduğunu kimseye söylemeyin arkadaşlar sakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda görüşmek üzere ve şimdilik hoşça kalın.